Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Karantina Serisi'nin yorumunu yapacağım. Elimde ilk dört kitabı var. Beşinci kitabını bu şekilde buradan görebilirsiniz ama ben Wattpad'den okumuştum. Ee, aslında full seri yorumu olacak aslında bu ama elimde dört kitabı var o e, böyle somut olarak. Önce kapaklarını göstereyim. Ben eski basım aldım bu arada. Bu yüzden kapakları farklı. O yüzden göstermeyeceğim. Hani normalde gösteriyorum videolarımda. Ama bunu göstermeyeceğim çünkü eski basım benimki. Yani şu an almayı planlıyorsanız bulamazsınız e, bu basımdan. Belki de vardır. Karantina kitabı annemin de okuduğu, benim de okuduğum çok güzel bir seri. E, ama hani dördüncü ve üçüncü kitabı aslında bence çok da güzel denilemez. E, nedenini bahsedeceğim. Öncelikle şimdi kitabın konusundan bahsedeyim. Zeynep diye bir kızımız var. Bu e, on ikinci sınıf öğrencisi. Ve okula gidiyor. Yeni bir okula gidiyor. Zorlu Koleji. Zorlu. Zorlu soyadını düşüyorum. Zorlu Koleji'ne gidiyor ve o kolejde e, <laughs> gece okula gittiği ilk gece yani okul karantina altına alınıyor. Bir salgın bir kızda salgın hastalıkla çıkmasından dolayı. E, onun arkadan kardeşimin sesi geliyor olabilir, bağırıyor çünkü. E, ve o okula gece olduğunda elektrikler kesiliyor. Kız aşağı iniyor ve altta bir ceset buluyor. Tabi bu cesedi bulurken yalnız değil, yanında diğer ekibi de var. Mahşerin üç atlısı. Evet, bağırması nedenini öğrendik. Arı gelmiş. Evet, süper. Tabii bu yanında Mahşerin üç atlısı da bir arı geldi, kıyamet koptu. Ee, Mahşerin üç atlısı da var. Çocuğun, kızımızın yanında. Onur, Mert, Burak. Şimdi benim aslında şu daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyorum. Yalnız yansıyor. Şu daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Hani ee, Mert yerine bence bir kız gelebilirdi ve o kız da Burak'la hani şipleyebilirdik. Çünkü tek şip yapabileceğimiz Onur ve Zeynep. Ee, bu da beni üzüyordu gerçekten. Hani böyle o bir tanesi kız olsaydı belki daha güzel olurdu hikaye. İlk kitabımızda full karantina var. Karantinadalar yani full olarak herkes karantinada. İkinci kitapta e, karantinadan çıkıyorlar ve bir olayla karşılaşıyoruz. Ben bu olaya şaşırdım. Yani bence siz de şaşıracaksınız. Şaşırdım. E, ve bu olayda hani karantinanın sonuçları kapasitesinde kitap. Ve ikinci kitabı gayet yani ne bileyim normal bitti ya. Ben ilk dört kitabını hep beraber aldığım için maalesef. Maalesef diyorum. Ee, üçüncü kitabında gerçekten çok saçma bir kaos var. Ama sarıyor. Kaos sarıyor. En azından böyle hani bir kaos, güzel bir kaos yani. Sarıyor insanı kaosu.
Dördüncü kitap yani bir kaos var galiba. Hani bir kaos üzerinde kurulu ve bu kaos da hani insana merak ettirmeyecek bir kaos. Ben olsam üçüncü kitabını okuduktan sonra bunu okuyasım gelmedi hatta. Ama okudum. Beşinci kitabını da Wattpad'den okudum. Yani bence beş yani full boş. Yani aşırı boş. Bence bu kitap sadece iki kitap, iki kitapta bitseydi seri mükemmel olurdu bence. Hani bestsellerlara dü- Türkiye genelinde, dünya genelinde bile girebilirdi. Hani Asya genelinde bile girebilirdi. Ama işte dört kitap olması, hatta beş kitap olması, ben niye dört diyorsam pek olmamış. Ee, ama benim hayatımda okuduğum ilk kitaptı. Karantina serisi bana okuma alış- alışkanlığı kazandıran seriydi. Bu seri sayesinde hani okumamı, buradaki elimde olan tüm kitapları kazandırdım. Bu yüzden Beyza Koç'a teşekkür de ediyorum. Karantina ne kadar hani boş olsa da içi, kaosları mükemmel. Biz de mahşerin binlerce atlısıyız. Hani bence çok güzeldi yine de bu şekilde eleştirisel yönleri olmasına rağmen insanların okuması gereken bir kitap. İlk kitabı tabii ki de hani boş dememin nedeni normalde hani ilk kitabı olmasa güzel deriz. Çünkü diğer kitaplar da Wattpad kitapları böyle. Ama bu ilk kitap beklentinizi o kadar yükseltecek ki, çünkü ilk kitabı mükemmel. Yani çok mükemmel ilk kitabı. İlk kitabı o kadar beklentinizi yükseltecek ki hani devamında bunun daha mükemmelini bekleyeceksiniz. Ama herhalde en mükemmelist olarak bu yazılmış. O yüzden hani bunu da beklentinizi yüksek tutmanız, bunlar da beklentinizin çok büyük düşmesine neden olabilecek. Bu ikisi için konuşuyorum. Videonun burada sonuna geldik. Yani bunun hakkında konuşabileceğim pek bir şey yok. Beyza Koç'un No yirmi altı diye bir kitabı var, şu an basılıyor. Ee, yani basılmıyorsun. Ben Wattpad'den okudum onu. Hani ve yani kitaba özel şarkı çıktı ve ben bu kitap sayesinde yani müzik zevkimi buldum. İçinde yedinci Ev grubu var. Ee, Son Feci Bisiklet var. Ve bu yani benim aslında müzik türümü bulmama da sebep oldu. Çok güzel kitaplardı. Bu kadar boş kitap gördünüz.
Sana anlatmaya susturdun beni de, küstürdün hayata.
Yani sonuna geldik.
Söyle nefesim, söyle anlat ona. Dokunmadı ellerim asla.